Kız öğrencilere yardım eli uzatıyorlar. Üniversite okuyabilmeleri için burs veriyorlar. Onlar Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerini benimseyen Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği üyeleri. 1949 yılında İstanbul'da kurulan Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği, 2007 yılında Isparta'da şube açtı. Yıllardır kentteki üniversite kazanan kız öğrencilere burs veren dernek üyeleri, kadın okuryazarlığını, kız çocuklarının okullaşma oranını ve kadın istihdamını artırmayı amaçlıyor. Dernek çalışmalarının detaylarını anlatan Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Isparta Şube Başkanı Selma Gökkaya, 41 üyemizle 2024 yılında 21 kız öğrencimize burs verdik dedi.
Derneğimiz Atatürk ilke ve devrimlerini benimseyen üniversite mezunu, çalışan ve emekli kadınlarımız tarafından 71 yıl önce 19 Aralık 1949'da İstanbul'da kurulmuş. Şu anda 29 ilde şubemiz var, 2000'e yakın da üyemiz var. Biz Isparta olarak 28 Şubat 2007'de SDÜ'deki üniversitedeki gene hocalarımız tarafından kurulmuş. Onlar başlamışlar, biz devam ettiriyoruz. Şu anda 41 tane kayıtlı üyemiz var. 21 tane bu sene öğrenci bursu verdik. Hep 20 öğrencimize veriyoruz. Şimdi Türk kadınlarının toplumda çağdaş yaşama uyum sağlamaları, aralarında ortak çalışmaları, yardımlaşma yapmaları ve her alanda güçlü ve eşit insanlar olması için biz kadınlarımızla da çalışmalar yapıyoruz. Ayrıca kadınlarımızı yurt içinde ve yurt dışında en iyi şekilde temsil etmek için Uluslararası Üniversiteler Kadın Derneği ve Avrupa Üniversiteli Kadın Dernekleriyle de ortak projeler yapıyoruz.
Üniversitede 4 yıllık bölüm okuyan kız öğrencilere destek vermeye devam edeceklerini söyleyen dernek başkanı Gökkaya, tüm Ispartalıları derneğe bağışta bulunmaya davet etti.
İlimizde iki tane bir üniversitemiz var. Tabii üniversite şehri olduğu için öğrencilerimiz var. Bizim tüzüğümüzde sadece kız öğrencilerine ve 4 yıllık kız öğrencilerine veriyoruz. Yani lisans öğrencilerine. Onun için maddi durumu iyi olmayan, üniversitemizi kazanmış gelmiş, burada yaşamaya çalışan öğrencilerimize burs vermeye, onlara her türlü yardımcılığı yapmaya, ödüller vermeye, yerleşim yerlerine falan hep yardım ediyoruz. İşte bu amaçları yapmak için de zaten bize bir maddiyat lazım. Biliyorsunuz parasız bir iş olmuyor. Bunun için Ispartalı hemşerilerime sesleniyorum. Bize her türlü bağışı açığız maddi olarak. Ayrıca biz bu maddi olanaklarımızı artırmak için yemek, kahvaltı, gezi gibi şeyler de düzenliyoruz. Bunlardan aldığımız paralarla da gene burs veriyoruz. Yani bizim amacımız kız çocuklarımız okusun, ülkeye faydalı olsun, birer fert olarak ayakları üstünde dursunlar.